Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, şimdi sizlere eski bir tapınak yazıtından bahsedeceğim. Ama emin olun hepinize sanki bugün anlatılıyormuş gibi çok tanıdık gelecek. Gürültü ve patırtının ortasında sükûnetle dolaş. Sessizliğin içinde huzur bulduğunu unutma. Başka türlü davranmak gerekmedikçe herkesle dost ol. Sana bir kötülük yapıldığında vereceğin en iyi cevap unutmak olsun. Bağışla ve unut. Ama kimseye teslim olma. İçten ol, telaşsız, kısa, açık ve seçik konuş. Başkalarına da kulak ver. Aptal ve cahil olduklarında bile onları dinle. Çünkü dünyada herkesin bir öyküsü vardır. Yalnız planlarının değil, karşılaştığın her ne varsa onların tadını çıkarmaya çalış. İşinle ne kadar küçük olursa olsun ilgilen. Çünkü hayattaki dayanağın odur. Seveceğin bir iş seçersen hayatında bir an bile çalışmış olmazsın. İşini, işini öyle sev ki başarıların bedenini ve yüreğini güçlendirirken verdiklerinle de yepyeni hayatlar başlatmış ol. Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Sevmediğin zaman da sever gibi yapma. Çevrene önerilerde bulun, tavsiyelerde bulun ama hükmetme. İnsanları yargılamaya başlarsan onları sevmeye zamanın olmaz. Şunu, şunu asla unutma ki insanlığın yüzyıllardır öğrendiği sonsuz uzunlukta bir kumsaldaki kum taneciğinden daha fazla bir şey değildir. Aşka burun kıvırma sakın. O çöl ortasında yemyeşil bir bahçedir. O bahçeye layık bir bahçıvan olmak için her bitkinin sürekli bir bakıma ihtiyacı olduğunu unutma. Kaybetmeyi ahlaksız bir kazanca tercih et. İlkinin acısı bir an ama ötekinin vicdan azabı bir ömür devam eder. Bazı idealler o kadar değerlidir ki o yolda mağlup olman bile kazanılmış bir zaferdir. Bu dünyada bırakabileceğin en büyük miras dürüstlüktür. Yılların geçmesine öfkelenme. Gençliğe yakışan şeyleri gülümseyerek teslim et geçmişe. Yapamayacağın şeylerin yapabileceklerini engellemesine izin verme. Rüzgarın yönünü değiştiremediğin zaman yelkenlerini rüzgara göre ayarla. Çünkü dünya karşılaştığın fırtınalarla değil, Gemiyi limana getirip getiremediğinle ilgilenir. Ara sıra, ara sıra isyana yönelecek olsan bile unutma ki, hatırla ki evreni yargılamak imkansızdır. Onun için kavgalarını sürdürürken bile kendi kendine, kendi içinde barış içinde ol. Hatırlar mısın doğduğun zamanları? Sen ağlarken herkes sevinç içinde gülüşüyordu. Öyle bir ömür geçir ki herkes ağlasın öldüğünde ama sen mutlaka gülümse. Sabırlı, şefkatli ve bağışlayıcı ol. Eninde sonunda bütün servetin senin. Görmeye çalış ki bütün pisliğine ve kalleşliğine rağmen dünya insanoğlunun biricik güzel mekanıdır.